Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte win-555.com sitesini tanıyacağız. 1000 USDT bonusuna katılın diyor. Almak için tıklayın diyor arkadaşlar. Bu şekilde kayıt yapıyorsunuz. Ben hemen kayıt yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, girdim ve almak için tıklayın dedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görevler var. 2 dolar. 2 dolara katılmak için tıklayın diyor. Operasyon başarılı oldu. Görev 2 katılmak için tıklayın diyor. Lütfen önceki görevi tamamlayın diyor. 2 dolar yatıracağız buraya. Bu şekilde katılmak için görevlere tıklıyorsunuz arkadaşlar ve bonuslar kazanıyorsunuz. Şöyle bir ana sayfamız var. Şurada da benim payım, indirim gibi işlemler falan var arkadaşlar. İşlemler kısmına bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi burada bize bir grafik vermişler. Satın almak ve satmak var. Satın almak diyorsunuz ve satmak kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde sizler de işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Şöyle bir madencilik sitesi var. Ticari kazanç diyor. Ticari kazançlarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi satın al. Gördüğünüz gibi 365 günlük tahmini günlük gelir 3.7 diyor. 4.2 vesaire vesaire burada var arkadaşlar. Benim kısmına geliyoruz. Para cüzdanı benim payım var. Arkadaşlar bakın burada davetiye kodunu kopyalıyorsunuz ve davetiye bağlantısını kopyalıyorsunuz. Arkadaşlarınızla bonuslar ve ödüller kazanıyorsunuz. Arkadaşlarınızla paylaşmanız gerekiyor. Müşteri hizmetlerine başvurun diyor. Telegram yoluyla müşteri hizmetlerine bu şekilde bağlanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şöyle tekrar geri geliyoruz. Burada Android uygulaması indirme kısmı var. Tekrar indir diyorsunuz ve dosya indiriliyor. Android uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Burada da ortaklarını vermiş. Benim kullanmış olduğum Binance, Kraken, FTX gibi büyük şirketlerle ortak çalıştıklarından söz ediyor bizlere arkadaşlar. Buradan şarj etme kısmı var arkadaşlar. Bakın şöyle tıkladığımızda şimdi nasıl şarj edildiğini göreceğiz. Evet arkadaşlar, buraya cüzdan adresinizi bağlıyorsunuz. Bakın ben şimdi size göstereceğim. Hemen şöyle bir TRX hesabına geldim. Burada yatırma hesabını seçtim ve buradaki adresimi buraya kopyaladım. Cüzdan adresi diyorsunuz ve bağlayıcı diyorsunuz. Buraya bağlıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi merkez olmayan bir cüzdan kullanılmalıdır. Yeniden şarj etmeden önce lütfen transfer için cüzdan seçiniz diyor. USDT cüzdanı istiyor bizden arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Binance uygulamasına gelerek Hemen şu şekilde USDT yatırma adresinizi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bağlayıcı diyorsunuz ve gördüğünüz gibi bağlantıyı kopyalayabiliyorsunuz. Buradan bağlantıyı kopyalıyorsunuz ve USD adresine gelerek buradan çekme kısmına geliyorsunuz arkadaşlar ve buraya yapıştırıyorsunuz. Kaç USDT çekmek istiyorsanız giriyorsunuz. 50-60 USDT gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeniden şarj etme başarılı diyorsunuz. Bu şekilde yatırım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru madencilik makinesi diyor. Burada yatırım kısmına baktık zaten. Günlük yatırımlar, ana para ve faiz diyor. Alıntılar var. Burada da sizler de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın Yuan evreni diyor. BTC, ETH gördüğünüz gibi bunları görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizler de bu şekilde paranızı çekip paranızı yatırabilirsiniz. Para çekme sınırı tek bir para çekme işlemi en az 10 USDT'dir diyor. Yaklaşık 1 ile 5 dakikadır diyor ve 7/24 saat çevrimiçi müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz diyor arkadaşlar. Sitemiz bu şekilde ama bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Unutmayın. Şuradan müşteri hizmetleri 1, müşteri hizmetleri 2, müşteri hizmetleri 3 tıklıyorsunuz. Buradan bildirimler kısmına geliyorsunuz arkadaşlar ve burada da dil seçenekleri mevcut arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.